Hepinize merhaba arkadaşlar. Ay, limonatam da bitti. Bir tane daha alırım. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Pek güzel bir başlangıç yapamadım. Neden? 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 Kafanızda soru işaretleri çoğaldı biliyorum. Çünkü sebebi şu. Arkadaşlar, benim bir tipime bakın. Eski halimde miyim? Değilim. Neden? Siz diyeceksiniz ki bıktım artık bundan. Hep oyunu silinip silinip başa geliyor. Ya neden bilerek siliyor kesin demeyin. Özür dilerim. Aslında size çok güzel bir videoyla giriş yapacaktım. Nisa Y T'nin kanalına bir güzellik yapayım demiştim. Onun hesabına onun seviyesini yükselteceğim. Her şeyini güzel yapacaktım. Yaparken benim hesabım gitmesin mi? Gitti. Kan işte gitti. E, öyle olunca da benim hesabım gitti arkadaşlar. Neyse. Çok konuşmak istemiyorum. Her şeyim mahvoldu. Seviyem gitti. E, petlerim gitti arkadaşlar. E, karakterim gitti. Öyle. O yüzden pek mutlu olamıyorum bu videoda. Neyse, bu videoda neredeyiz? Aquapark'tayız. Aquapark'ta ne yapıyoruz? Size video çekiyorum. Aquapark'ı tanıtayım dedim. Şatoyu matoyu yaptım. Video bulamıyorum. Aquapark'tayım. Can kurtaran oldum ben. Can kurtaran, sizleri kurtarmaya geliyorum. Neyse arkadaşlar, şu an bilemiyorum arkadaşlar. Ne yapacağım ben? Beni bu halde de sever misiniz? Bana böyle bir e, benim petlerim falan sıfırlanmıyor. Bana bir hediye verin arkadaşlar. Hesabım çalınmış gibi düşünüyorum şu an. Korkuyorum hala. Bu hesabımda gidecek diye. Ama bu hesabımda da bir şey yok arkadaşlar. Uf. Burada oyunu yüklediğim gibi de elmaslarımı, paralarımı bitirdim. Neden? Karakterim ve evlerim güzel olsun istiyorum. P K X'de direkt ev falan aldım. O yüzden çantamda da Asya olduğu için buradaki her gördüğüm şeyden tık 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 alacağım. Çantamın sınırı ulaşacak galiba bu videoda. Bakın alıyorum. Bir sürü bir sürü alacağım zaten bu bulduğum her şeyden. Of yani. Şu an çok güzel bir video yapacaktım. İyilik yapacaktım. Ama yine nafile. Bunu aldım arkadaşlar işte dediğim gibi. Böyle arkadaşlar. Yani bunu da size bunu tanıtalım, böyle bir şey koymuş. Çok mutlu, hiç mutlu değilim şu an. O yüzden anlatamıyorum. Ellerim titriyor şu an. Siz göremiyorsunuz biliyorum. Of, buradan atlayalım bari, ne yapacağız? Wii. Böyle bile nasıl mutlu olmaya başarıyorum? Bana bu fazla şu an.
Çıkacağım şuradan, bu da. Uf, çıkılmıyor ki. Neden koydun? Bundan da alayım. Her şeyden alayım ya. Çantam dolsun böyle artsın. Sanki bana hiç gitmeyecek güzel. Çantamı boşaltmışlar. Oyunu direkt silmişler. Yeni yükledim gibi. Admin'e buradan sesleniyorum. Oyunumu geri açamadım. Bana yardım et, geri aç. İyi ki oyuna para yatırmamışım ama neyse. Arkadaşlar şu an buranın ben aşçısı oldum. Hadi size hizmetimdeyim. Hadi Aquapark'a gelin, sizlere yemekler yapayım. İlk önce ben kendime çantamı bir doldurayım, o da olacak. Of arkadaşlar. Saçta e, hesa- sürekli hesabı hani sürpriz kutular var ya on beş elmaslık. Onlardan sallanan saç, bu taktığım saçı olsun diye açıyorum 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 çıkmıyor. Oyunu çık çıkıyorum geri şey yapıyorum. Bu saç çıkana kadar da bu oyunu şey yaptım arkadaşlar. O yüzden öyle oldum. Ama istesem bile ben bu oyunu silmeyecektim. Oyunda çok ilerlemiştim. Arkadaşlar Askolot'a sihirli yarısanın üstüne birilerini verdi ya kız. Askolot'un üstüne birilerine sihirli yarısanın üstüne birilerini verdi. Neyse arkadaşlar siz gözünü kapatınız. Az önce güzel bir resim çizdim. Burada da yemek yiyelim. Hazırladım az önce yemekleri. Hep siz mi yiyeceksiniz? Ben de yiyeceğim. <laughs> Neyse buradan da alayım. Maraş dondurması. Maraş Maraş. Neyse artık eski hesabımı görmek istiyorsanız eski videolarımı izleyeceğiniz. Görüntülenmeleri artacak. Çok iyi olur. Neyse. Ayıp ama çık adam ya. Kız tuvaletine girmiş arkadaşlar. Çıkar mısın? Erkek miydi kız mıydı? Anlamadım. Neyse. Arkadaşlar buraya da hep e, ikinci seviyeler, üçüncü seviyeler gelmiş buraya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hem Aquapark'tayız hem Luna Park'tayız. Bakın aletlere biniyorum. İkisi de olunca ne güzel oluyor ama değil mi? Ay ben bu videoda mayomu giymedim. Neyse her zaman mayomu giyiyorum. Bu videoda giyemedim. Olsun. Bakın bu benim evimde de var. Böyle ne deniyordu buna? Ranza, evet. Ranza yataklar. Arkadaşlar bu nasıl bir şeymiş? Tıklayalım. Uyuyorsunuz arkadaşlar. Ben sonra uyuyorum. Sizin videonuz daha önemli. Koşun koşun videoya. Arkadaşlar çok üzgünüm. Şu an burada da bir şelale gibi, mağara gibi bir yer var. P K X'nin dünyasındaki gibi. Burası pet yeri biliyorsunuz. Zaten böyle bir koltuk yapmış. Çok tatlı ayıcık var. İşte burada ayıcıklar geri döndü. Birlik ayıcığı, paylaşımcı ayıcık falan istiyorsanız o zaman oyuna para yatırıp alın. Alın alın alın, koşun koşun koşun. Hadi burada zıplayalım.
Çok eğlenceli, eğlenceli. La la la. İşte burada çayınızı mı içersiniz, hamburgerinizi mi yersiniz, ne yaparsanız böyle oturuyorsunuz böyle yeşilliklerin içinde böyle oksijen, oksijen kazanıyorsunuz. Burada oturuyorsunuz. Bu kızın bak çok güzel eşyaları var. Yanlışlıkla oyunu silerse bu oyun gider. Gitmesin Allah muhafaza. Of benim öyle oldu. Ben ne yaptım da benim oyunum gitti anlamadım ki ya. Nisa benim iyiliğimi bil. Sana güzel bir video çekecekken benim hesabım gitti. O zaman bana artık güzel bir pet verirsin. Marketmiş burası. Orada tabelada da yazıyordu. O zaman marketten alışverişimizi yapalım. Çünkü çantamda hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Aç mı gezeyim? Kurt gibi acıktık artık yani. Artık markette ne bulursam alacağım. Arkadaşlar. Öyle. Alıyorum markette ne bulursam. Hepsini topluyorum. İyiliğini de biliyorsun marketçi. <laughs> Bir sürü şey aldım. Para kazanacaksın. Neyse bu markette bunlar ne arkadaşlar? Neyse. Hadi devam edelim alışverişimizi yapmaya. Dikkatimi bozmayın alışveriş dikkatimi. Devam edelim. Devam devam. Arkadaşlar bu arada Ağustos otuzunda yine ben kaçıncı tatilim oldu bu yıl falan anlamadım ama e, yine Nehir'le bir tatile gidiyorum. Video atar mıyım bilmiyorum ama atarsam böyle tatil videoları gibi bir şeyler atabilirim. Buraları da tanıtalım, video bitsin. Çünkü e, ben hesabımı geri almaya yine yine çalışacağım. Ama alamayabilirim. Artık bana güzel petler verirsiniz. Sürprizim, sürpriz yaparsınız bana artık. Artık öyle yapmak zorundasınız. Yapacak çare yok ama ben böyle mi kalayım ya? Ben bir YouTuber'ım. YouTuber'lar bu kadar çaresiz olamaz bir oyunda. Arkadaşlar dışarıdan da sesler geliyor. Duyuyor musunuz? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Patlamış şeker neydi? Pat neydi? İsmini unuttum arkadaşlar o şekerin. Ha, pamuk şeker aldım. Pamuk gibi yumuşak. Adını ondan esinlenmiş bence. Bizim gibi yumuşak kalpli. Neyse. Öyle bir şeker aldım. Ya işte danslarım da gitti. Önce güncellemelerden aldıklarım da gitti. Bence biz videoyu böyle konuştuk hesabımla ilgili. Ama Aquapark teknemizi sürüyoruz. Tekne git, tekne git. <laughs> Teknemizi sürdük arkadaşlar. Sizce burası denize mi benzemiş, havuza mı benzemiş? Bu arada deniz çok detaylı arkadaşlar. Denizde detaylı detaylı figür mü denir? Ne var denir? Neyse değişik detaylar koymuş. Mesela petlerimizin suyunu bilmem nesini öyle ekstradan malzemelerini suyun içine böyle koymuş.
Yani detaylı detaylı anlatıyor bize. Çok güzel oyunum. Like atın, beğenin. Herkes girsin, elmas kazanayım, bilmem ne bilmem ne. Arkadaşlar biz e, videonun başlangıcını bu koltukta yaptık. Bu koltukta da bitiririz artık. E, üzüntülü başladık. Hüzünlü bitirelim. Arkadaşlar sizleri çok ama çok seviyorum. Mua! Buradan öpüyorum. Burada sizleri Aquapark'a bekliyorum. Benim değil tabii ki, biliyorsunuz. Yani benim olma ihtimali yok. Neyse, kuratör yapmıştır bence bunu ya. Baksanıza bu kadar eşyayı kim buldu? Neyse arkadaşlar. Limonatamdan da içeyim. Yenisini sipariş ettim ben. Boş verin siz, bitmişti o. Neyse size de alırım bu arada. Ama kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kimseye söylemeyin. Tamam arkadaşlar, o zaman kapanışımı artık yapacağım. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Ama kapanışımı bence aslında evimde yapalım. Evet, evime girelim o zaman, evimde de kapanışımı yapayım. Önceki evim yine aynısını aldım. Evime geldik galiba. Evet. Bir dakika. O zaman kapanış yapalım mı? Yapıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Aa, bir dakika bir dakika. Benim posta kutum oyuncağım ağacıma ne olmuş? Bir alalım güzel bir şey, öyle kapanalım. Böyle kapatamam. Evet arkadaşlar, evime eşyalarımı koyayım. Bu arada evim bomboş biliyorsunuz. Bir önceki evimi yapmıştım. Of, artık eski karakterimi görmek istiyorsanız eski videolarımı, videolarımı izleyin. Böyle çoğalsın arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Öyle olması gerekiyor. Hangisini koysam mutlu olursunuz. Evimden geçerken çok güzel like atarsınız. Like'larım da gitti zaten. Of of. Arkadaşlar buna korkar. Bu, bu güzel. O canavardan korkarlar. <laughs> Falan. Bebek videosu çekerler. Ay, onun yanından bebek geçer mi? Ay. Ben ne diyorum? Neyse. Arkadaşlar ağacımı da en uygun iki yüz elli lira böyle. Yapacak bir şey yok. Bunu alacağım arkadaşlar. Buna da oyuna para verme, oyunun parasını vermek bile istemezdim iki yüz. Neyse. Arkadaşlar şuraya geçelim. Videonun kapanışını yapalım. Ağacım bu. Posta kutum bu. Tabii ki bunlar değil. Ben para kazanınca bunu da isteyeceğim. Bu da oyuncak gibi bir süs. Neyse. Sizi öpüyorum. Bay bay diyorum. Öpüklerimi yolluyorum. Her öpücüğüm bir abone olsun. Ee, bu paramla acaba siz gururluk getirirsiniz tabii ki. Alsam mı bilmiyorum. Bunu almak istiyorum ama görüyorsunuz param. Ben kazanacağım. Boş verin. Neyse. Öpeceğim. Videoyu kapatacağım. Ben sonra alışveriş yaparım. Sizler çok önemlisiniz. Bu arada arkadaşlar Blob hani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört pet olacaktı. Hani bir daha hiç gelmeyecekti. Al işte. Geldi arkadaşlar. Öldüyenlerinize söylüyorum. Şöyle bu arada Sheila, sonra Bahar Tavşanı falan her şey geldi. Siz de hemen P K X'te yükleyip yüklemediyseniz oynayabilirsiniz. Arkadaşlar ee, o zaman videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bay bay.